Bu dersimizde Photoshop C S dörtte fotoğraflarımızda cross process etkisini nasıl oluşturabileceğimizi inceleyeceğiz. İşlemek istediğimiz fotoğrafı Photoshop'ta açtıktan sonra faremizin sol tuşuyla Layers panelinin yanındaki gri alana tıklayarak panelin görünür hale gelmesini sağlayalım. Ve klavyemizden kontrol J tuşlarına basarak layer'ımızı çoğaltalım. Oluşturduğumuz layer'ı yanındaki göz işaretine tıklayarak görünmez hale getirelim ve yine background layer'ımıza geçelim. Yine faremizin sol tuşuyla bu sefer de Adjustments panelinin yanındaki gri alanı tıklayarak paneli görünür hale getirelim ve Curves'ü seçelim. Curves aracının yanındaki açılır menüden Cross Process'i seçelim ve Layers panelimize geri dönerek oluşturduğumuz layer'ı Overlay haline getirelim. Tekrar Adjustments panelimize geri dönelim. Kanalları seçerek düzenlemeye başlayalım. Gölgelerin ve siyah renkli bölgelerin biraz daha maviye kaymasını sağlayalım. Tekrar Layers panelimize geri dönelim. Fotoğrafımızın eski haline göz atalım. Ve menü çubuğumuzda Layer'ın altından New Fill Layer, onun altından da Solid Color'ı seçelim. Mod olarak Color'ı seçelim. Opacity değerini yaklaşık yirmi olarak ayarlayalım ve OK diyelim. Sarı yeşil arası bir ton seçelim ve OK diyelim. Oluşturduğumuz Curves layer'ının opacity değerini değiştirerek etkisini azaltabiliriz. Klavyemizden Shift tuşuna basılı tutarak layer'larımızı seçili hale getirelim ve kontrol E ile birleştirelim. Şimdi de fotoğrafımızın eski haline göz atalım. Böylece Photoshop C S dörtte Curves aracını kullanarak fotoğraflarımızda renk değişimlerinin bir etkisi olan cross process etkisini nasıl oluşturabileceğimizi incelemiş olduk.